Ruhum sana aşık, sana hayrandır efendim. Bir ben değil, alem sana kurbandır efendim. Ecramu felek, levh-i kalem, mesti nigahın, didarına aşık ulu yezdandır efendim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Rahmet diyen alemlere rahmandır efendim. Kıtmirinim ey Şah-ı Rusul, kovma kapından. Asilere lütfun yüce fermandır efendim. Ta arşa çıkar her gece aşıkların ahı, medheyleyen ahlakın Kur'an'dır efendim. Aşkınla buhurdan gibi tütmekte bu kalbim. Sensiz bana cennet bile hicrandır efendim. Doğ kalbime bir lahzacık ey nur-i dilara, nurun ki gönül derdime dermandır efendim. Ulvi de senin bağrı yanık aşıkı zarın, feryadı bütün ateşi suzandır efendim. Ali Ulvi Kurucu, Hazreti Peygamber'in komşusu. Evet değerli izleyicilerimiz, Hazreti Peygamber'in komşusu Ali Ulvi Kurucu Beyefendi inşallah bugün vefat yıl dönümünde anmaya ve anlatmaya çalışacağız. Hepinize İz Bırakanlar programından hayırlı günler diliyoruz. Bugün yine çok değerli bir misafirimiz var. Necmettin Erbakan Üniversitesi Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Tarih Bölümü Başkanı Doçent Doktor Necdet Gök Beyefendi. Efendim programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız efendim, iyisiniz?
Çok teşekkür ediyorum böyle anlamlı bir program davet ettiğiniz için. Öncelikle televizyonumuza ve sizin şahsınızda emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkürlerimi arz ediyorum.
Efendim bizleri kırmadınız. Ayağınızın tozuyla Mekke-i Münevvere'den, Medine-i Münevvere'den, Mekke-i Mükerreme'den umre yaptınız. Oradan geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim bu arada.
Evet, hoş bulduk efendim. Sağ olun.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemize.
Tam oraların da manevi havasını teneffüs ettiniz. Ve o manevi hava ile inşallah o manevi atmosferi stüdyomuza, buradan da tekrar dünyanın dört bir tarafına inşallah aktarma fırsatını bulacağız.
İnşallah. İnşallah.
Ali Ulvi Bey inşallah vesilesiyle hem onu anacağız. Onun peygamber sevgisi, Onun eğitim öğretim hayatı, şiirleri, sohbetleri, inşallah Allah sevgisi, peygamber sevgisi, bunların üzerinde duracağız.
İnşallah.
Efendim ben tabii konumuza girmeden önce kısaca kendinizi tanıtır mısınız diye sorayım.
Evet. Efendim, Doçent Doktor Necdet Gök, Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Tarih Bölüm Başkanı. Biraz önce söylediğiniz gibi aşağı yukarı 5 yıldır Konya'dayım.
Evet.
Daha önce Nevşehir Üniversitesi Tarih Bölümünde ve 12 yıl kadar Ankara'da Bilkent Üniversitesi Tarih Bölümünde görev yaptım.
Evet.
Ondan önce de bir 10 yıl kadar Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü, Osmanlı Arşivleri Daire Başkanlığı ve Cumhuriyet Arşivi Daire Başkanlıklarında uzman olarak görev yaptım. Arşivlerimizdeki birçok vesikanın tasnifini yapmada diğer arkadaşlarımızla birlikte çalıştık. Ankara Merkez İmam Hatip Lisesi mezunuyum 80. Daha sonra Ankara İlahiyat Fakültesini 86'da tamamladım. Sonra tarihte doktora yapma imkanı bulduk. Profesör Doktor Halil İnalcık hocamla beraber çalıştık.
Evet.
Osmanlı beratları konusunda, özellikle Osmanlı diplomatikası konusunda emek sarf ettim. Daha sonra arşivden üniversiteye geçtik malumunuz. Ama arşiv bağlantımız hala devam ediyor. Bir araştırmacı olarak, arşivin eski personeli olarak sürekli yayınları da izliyoruz. Görev düştükçe de bu konuda bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Şimdi geçen yıl kurduğumuz Necmettin Erbakan Üniversitesi Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Tarih Bölümünde bu sene ikinci yılımız oluyor. 130 kadar öğrencimiz var, lisans öğrencimiz. 20'ye yakın yüksek lisans öğrencisi oldu. Önümüzdeki dönem inşallah tezsiz yüksek lisans ve ondan sonra da doktora programları açacağız. Benim gibi diğer arkadaşlarımız da aynı özveri içerisinde çalışıyorlar. Hep beraber Konya'mıza hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Geçen yıl üniversite olarak vefatının 10.
Teşekkür ederim. Evet.
yılında Ali Ulvi Kurucu Bey diye bir panel düzenlemiştiniz. Ben de o çalışmanızı orada gördüm.
Evet.
Hakikaten hoşuma gitmişti. Ali Ulvi Kurucu Bey ile olan bu muhabbetiniz, sevginiz, ilginiz nereden kaynaklanıyor? Onunla ilgili isterseniz bir bilgi alalım.
Şimdi efendim ben biraz önce de bahsettiğim gibi Ali Ulvi Kurucu merhum bizim lise yıllarımızın, çocukluk yıllarımızın, ilk gençlik yıllarımızın kahramanlarından birisidir.
Evet.
Biz onun şiirleriyle büyüdük.
Hiç unutmuyorum. Gümüş Tül ve Alevler adında küçük bir kitapçığı vardı.
Evet.
Ondan sonra diğerleri onu takip etti. Gerçekten Mehmet Akif'in günümüzdeki bir versiyonu, bir tercümanı gibi çok hoşumuza gidiyordu.
Versiyonu. Örneği.
Kendi aramızda okuyorduk arkadaşlarla birlikte. Ayrıca Medine-i Münevvere'de yaşıyor olması, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın komşusu olması, onun aşığı olması, o manevi duygular, hisler belki de o gençlik yıllarının safiyetiyle daha fazla hissedebiliyorduk. Böyle bir altyapısı var. Yani Ali Ulvi Kurucu benim, benden öncekilerin, benden birkaç yaş büyük abilerimizin hepsinin hayalinde derin izler bırakmış. Hatta üzerlerimizde emeği olan bir şahsiyettir. Fikirleriyle, düşünceleriyle, peygamber aşkı ve sevgisiyle. Oradan beri düşünüyordum. Sonra enteresan bir tevafuk diyorum ben buna. Bizim fakültemizin hemen yanındaki caddenin adı da Ali Ulvi Kurucu Caddesi'dir.
Evet.
Karatay Belediyesi sanıyorum. Oraya kadar gidiyor. Kültür merkezine kadar büyük bir cadde. Herhalde büyük şehir veriyor bu isimleri yanılmıyorsam. O da enteresan, her gün gelişimde gidişimde sürekli bakıyorum orada Ali Ulvi Kurucu Caddesi. Tabii her şeyi anlatmak belki doğru da değil. Samimi duygular, hisler, bazı hatırlatan unsurlar, okuduklarımız, şiirler, sonra bazen insanların rüyasına kadar nüfuz edebiliyor. Böyle bir heyecan, bir arzuyla Ali Ulvi Kurucu paneli yapma arzusu doğdu içimde. Sayın Rektörümüze ve dekanımıza açtık bu mevzuyu.
Evet.
Onlar da çok açık bir destek verdiler sağ olsunlar. O heyecanla başladık. Biliyorsunuz belediyelerimiz de tam destek verdiler. Geçen yıl Ticaret Odası'nda yaptığımız panelde 1000'e yakın kitap dağıttık. Ali Ulvi Kurucu merhumla alakalı kitaplar, onu tanıtan eserler, onun hatıraları. Böylece bir program yapmış olduk.
Evet. İyi ki yaptınız. Ne güzel yaptınız.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok muhteşem, çok güzel bir programdı. Teşekkür ediyorum. Hatta onunla ilgili bir kitapçık vardı. Ben o kitapçıktan istifade etmeye doğrusu devam ediyorum.
Evet.
Orada Profesör Doktor Mustafa Fayda Bey, Mehmet Ali Uz Bey, yine siz Mustafa Sarı Bey, doçent doktor Mustafa Sabri Küçükaşçı Bey ve Mehmet Harmancı Bey vardı.
Evet.
Geçmişten Geleceğe Bir Köprü Ali Ulvi Kurucu diye de yayınlanmıştı.
Evet.
Gayet de güzeldi. Arkadaşlarımız şu anda da gösteriyorlar. Sağ olsunlar. Diyeceğim hakikaten güzel bir program oldu.
Evet.
Çok güzel de makes buldu. Etkisi de çok güzel oldu.
Evet.
Tabii Ali Ulvi Kurucu Bey niçin tanıtıyoruz? Niçin tanıtacağız?
Evet.
Bunlar önemli şeyler.
Tabii.
Ama ben şöyle bir soruyla da başlamak isterim. Programımıza bir girizgah yapmış da olduk. Ali Ulvi Kurucu Bey nerede doğmuştur? Annesi babası kimdir? Soyları, nesepleri nereye dayanıyor?
Evet.
İsterseniz oradan da başlamış olalım.
Evet. Kısaca tabii hayatını özetlemek lazım.
Evet.
O kitapçıkta da biraz daha ayrıntılı anlattık. Allah izin verirse, kısmet olursa onun daha geniş bir şeklini, kapsamlı bir kitabı devam ediyor, çıkaracağız.
Çalışmalarınız devam ediyor. Çok güzel.
Tabii bu panelin bir ilginç tarafı daha vardı Muhammed Bey, onu unutmayalım.
Buyurun.
O da merhum hakkında birçok kutlamalar, anmalar, efendim programlar yapıldı şüphesiz. Ama bir devlet üniversitesi olarak ilk defa 10.
Evet.
yılda biz kendisini anmış olduk. İlmi bir panelle anmış olduk. İnşallah bundan sonra o master, hatta kendisi hakkındaki doktora çalışmaları için de bir zemin oluşturacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bunu söyledikten sonra Ali Ulvi Kurucu tabii Konya'da kendisini tanıyan birçok büyük değerli insanlar var. Yani öncelikle onlar varken ben kendisini çok ayrıntılı tanıdığımı veya anlatabileceğimi iddia etmiyorum. Ama ne zaman Ali Ulvi Bey'in adı anılsa ben kendimi görevli kabul ediyorum. Olabildiğince anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Kendisi 3 Mart 1922 tarihinde Konya'nın Sakyatan köyünde dünyaya geliyor biliyorsunuz.
Evet.
Babaannesinin arzusuyla adını Ali koyuyorlar. Ulvi ismini ise sonradan kendisi ekliyor. Ali Ulvi Bey, Konyalıların medarı iftiharı olan Hocazadeler veya Veyiszade sülalesi diyelim, adı verilen o mübarek sülalenin bir ferdi malum. Dedesi Veys Efendi 50 yıl hiçbir ücret almaksızın Konya'da imamlık, hatiplik yapmış mübarek bir alim, Allah dostu bir insan.
Evet.
Ali Ulvi Bey hatıratında dedesine de çok güzel bir bölüm ayırıyor. Tabii ayrıntıları kitaba bırakıyorum. Babası Hacı Veys Efendi'nin küçük oğlu İbrahim Efendi.
İbrahim Efendi de alim bir zattır. O tarihlerde Islahı Medaris adıyla açılan o eğitim kurumunda tabii üniversitesi hem de Osmanlı medreselerinin ıslah edilmesi amacıyla kurulmuş örnek bir model.
O dönemin üniversitesi. İslam Medarisi. Evet.
Orada gramer dersi verecek kadar Arapçaya vakıf bir şahsiyet.
Kendisini de yetiştirmiş.
Tabii yetiştirmiş. Onun abisi Konyalıların çok yakından tanıdığı ve bir kadirşinaslık örneği olarak adına kocaman bir cami ve külliye inşa ettikleri Hacı Veyiszade Mustafa Kurucu Hazretleri de kendisinin abisi oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Bir ulema ailesinde doğuyor. Küçük yaşta eğitimine başlıyor. Özetliyorum. 7 yaşında biliyorsunuz hafızlığa başlıyor.
9 yaşında bitiriyor.
9 yaşında bitiriyor. 11 yaşında Konya'nın en büyük camisi Kapı Camii'nde mukabele okumaya başlıyor. Baş hafız oluyor. 12-13 yaşında mihraba geçiyor.
Ne büyük şeref.
Yani 6 yıl boyunca hatimle teravih namazı kıldırıyor.
Evet.
Yani son derece zeki, yetenekli bir şahsiyet.
Evet. Sıra dışı.
Evet. Evet, sıra dışı bir şahsiyet.
Evet. Daha sonra tabii bir eğitim öğretim hayatı var Konya'da.
Evet.
Daha sonra da hicretleri var. Konya'da ne tür bir eğitim öğretimden geçiyor?
Şimdi biliyorsunuz çocuk, evet.
O dönemi de şöyle bir özetleyelim isterseniz bu arada.
Tabii Hacı Veys Efendi'nin yani dedesinin zamanı, işte kendisinin çocukluk yılları tek parti döneminin en sıkıntılı olduğu dönemler.
Evet.
Yani çok lüzumsuz şeylerin serbest olduğu, ancak Kur'an okumanın, dini ilim tahsil etmenin yasak olduğu dönemler.
Evet.
Hatta Ali Ulvi Bey hatıratında bir tarafsız bir bilim adamı gözüyle bazılarının hoşuna gitmese bile o günün Konya'sından bazı sayfalar gözümüzün önüne getiriyor ki amaç tabii o günle bugünü kıyaslamak veya insanlarımızın ders almasına bir vesile olabilmek.
Evet.
Çok sıkı bir dönem ve ayrıntıya girmeyeyim. O dönemde eğitim yapacak bir zemin bulamıyor.
Evet.
Yani dedesi önce burada okullara yazdırıyor ama karma eğitim, ondan sonra laubali bir ortam hoşuna gitmiyor. Onun idealindeki Ali Ulvi geleceğin bir alimi olmalıdır. Öyle bir model var kafasında.
Türkiye'de o ortam yok.
O yok, bir ortam yok.
Onu göremiyor.
Tabii İbrahim Efendi babası da aynı düşüncede. Hatta biliyorsunuz o günün alimlerinden meşhur tefsir yazarı Mehmet Vehbi Efendi ona danışıyor.
Mehmet Vehbi Efendi. Evet.
Diyor ki hocam diyor, Mehmet Vehbi Efendi diyor, ben bu çocuğumu okutacağım.
Bunu okutacağım. Burada fırsat bulamıyorum. Hatta imkanım da sınırlı ama gerekirse Mekke'ye, Medine'ye göç edeceğim. Hacılara sakalık yapacağım. Hizmet edeceğim orada. Ama bunları okutacağım.
Burada ne varsa elimde avucumda onu da satacağım.
Yani satacağım diyor.
Evet.
Ben şimdi önce Mehmet Vehbi Efendi ilk başta burada kalması taraftarı. Ama babasındaki o azmi gayreti görünce diyor ki artık diyor niyetin bu derecesine aşk denilir. Yani bunların önünde durulmaz.
Evet.
Dolayısıyla diyor Allah işinizi rast getirsin şeklinde.
Yüksek irade ve azmi görüyor.
Tabii görünce hayran kalıyor.
Yani her türlü sıkıntı içerisinde mutlaka bu çocuğunu okutacak diyor, değil mi?
Yani okutacak, evet.
Ondan sonra yolculuğa, hicrete karar veriyorlar.
Sonra tabii yolculuğa karar veriyorlar. Yolculuk grubunda yani ilk heyet, düşünülen heyette aslında Hacı Veyiszade Mustafa Efendi de var.
Evet.
Ancak sonra bir vize problemi oluyor.
Sonradan gitmiyor diye herhalde, değil mi?
O gitmekten vazgeçiyor. Ali Ulvi Kurucu merhum hatıratında diyor ki, bu diyor ne büyük bir ilahi hikmettir ki amcam burada kaldı, Konya'da büyük hizmetlere vesile oldu.
Evet.
Konyalılar da diyor onun kadrini bildiler, kadir şinaslık gösterdiler.
Evet.
Çok güzel sonuçlar doğurdu diyor. Allah'ın hikmetidir.
Her şeyde bir hayır vardır, değil mi?
Yani tabii tabii mutlaka.
Olanda da olmayanda da mutlaka bir hayır vardır. Çünkü şu anda belki dünyaca tanınan, çok sevilen, sayılan, Konyalıların gözünde evliya olarak bilinen, kabul edilen bir Hacı Veyiszade merhum var.
Evet. Evet, mutlaka mutlaka.
Allah rahmet eylesin.
Tabii. Amin, amin.
Ve Konya'da İmam Hatip'in açılışına faydası olduğu gibi insanların dini açıdan gelişmesinde o sıkıntılı dönemde dini bilgilerin verilmesine vesile oluyor.
Mutlaka.
Şu andaki Numune Hastanesi dediğimiz yerin, devlet hastanesinin yapımına katkıda bulunuyor. Hayır hasenat kurumlarına, öğrencilere müthiş bir katkısı oluyor.
Evet. Aslında ben bunu biraz da şöyle değerlendiriyorum. Islah-ı Medaris programı biliyorsunuz savaş nedeniyle, olağanüstü haller nedeniyle yarıda kalıyor.
Evet. Evet.
Aslında Hacı Veyiszade merhum bu idealini biraz İmam Hatiplerde ve diğer hizmetlerde az çok yerine getirmeye çalışıyor. Yani orada yapamadıklarını yeni modern okullar olarak İmam Hatip liseleri ve daha sonraki sosyal faaliyetler, biliyorsunuz onu da ayrıca anlatmak lazım.
Evet.
Birkaç gün sonra da hatta geçti günü düzeltiyorum.
Geçti.
Evet, anıldı.
Geçti efendim. 5 Şubat'tı.
5 Şubat'tı. Biz o günlerde <laughs> o mübarek beldedeydik.
Evet. Allah kabul etsin.
Siz onu da bana sordunuz. Ben ona da temas edeceğim bu arada.
Evet.
Sonra biliyorsunuz göç etmeye karar veriyorlar. Önce İstanbul'a. İstanbul'dan gemi yolculuğuyla, uzun süren bir yolculukla Cidde Limanı'na, Cidde Limanı'ndan Mekke-i Mükerreme'ye geçiyorlar. 10 saat süren bir kamyon yolculuğuyla.
Evet.
Sonra 5 ay sonra Medine-i Münevvere'ye.
dönüyorlar.
Evet.
O arada biliyorsunuz Mustafa Runyun hoca merhumun da önderliğiyle veya rehberliğiyle Ali Ulvi Kurucu genç yaşında Kahire'ye gidiyor. El Ezher Üniversitesi'ne kaydoluyor. Bir 6 yıl süren öğrencilik yılları var orada biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bilmiyorum onunla alakalı ayrıntılı bir şeyler anlatmamı isterseniz onu da belirteyim.
Orada tabii isterseniz şunlara girelim. Orada bir sürü insanla tanışma fırsatı buluyor.
Evet.
Kahire'deki hayatı çok önemli ve dünyanın değişik bölgelerinden İslam alimleri bir anlamda oraya temerküz etmiş, toplanmış.
Evet.
Türkiye'den gidiş sebepleri var. Niçin orada toplanıyorlar? Mehmet Akif de hatta bir ara yine o da orada bulunuyor belli bir süre. Türkiye'den gitmek durumunda. Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi ve benzeri alimler. İsterseniz Türkiye'den oraya bu alimler niçin gitmek durumunda kalmış? Tabii orada da yetişmiş alimler var. Onların etkileri, bunların üzerine duralım.
Evet. Tabii. Şimdi ben orada bir cümlemiz yarım kaldı. Onu tamamlayıp devam edeyim izninizle.
Buyurun. Buyurun efendim.
Şimdi geçen yıl böyle başladı Ali Ulvi Kurucu merhumla ilgili panel. Tabii o arada sürekli içimde bir dilek, arzu var. Yani diyorum ki ya Rabbi bu peygamber aşığı insanın himmetine inşallah bize de oralar nasip olur.
Evet. Evet.
Bir gün gideriz. Yani ben inanıyorum o mübarek zatın himmetiyle bu sene çok da planda yoktu. Ben yazın Amerika'daydım. Oradan döndük, apar topar diyebiliriz. Bir gelişme oldu.
Evet.
Ailecek gittik. O mübarek beldeleri ziyaret ettik, gördük.
Ne güzel.
Ali Ulvi Kurucu merhumu Cennetül Baki'de tabi biliyorsunuz isim falan yok orada kabirlerde ama orada yattığını biliyoruz.
Tabii. Tabii yok, biliyorum. Evet.
Tabi ondan önce Ravza-i Mutahhara'ya her uğrayışımızda inanın onun o şiirleri, o sözleri, yani Ali Ulvi Kurucu Türkiye'nin oradaki gayri resmi büyükelçisi gibiydi.
Gözümüzün önünde canlandı değil mi? Evet. Ne güzel. Orada kütüphanede falan da tabii ki duruyor.
Tabii. Ha, o kütüphanenin izlerini ben araştırdım.
Evet.
Erzurumlu bazı şahsiyetlerle tanıştık orada. Birisi Ahmet Emin Bey'di yanılmıyorsam. Atatürk Üniversitesi rektörünün de kardeşiymiş kendisi, Erzurum Atatürk Üniversitesi. Hatta Ali Ulvi Kurucu merhumun muhtereme eşleri Fatma anamızı ziyaret etmeyi de ben arzu ettim. Ancak sağlık durumu ziyaretçi kabulüne çok uygun değilmiş. O haberi aldık. O arada kütüphaneyi araştırdım. Kütüphane biliyorsunuz yıkılmış.
Mahmudiye Kütüphanesi idi.
Yıkılmış.
Evet.
Hemen Ravza-i Mutahhara'nın kıblesinde bir yerdeymiş. Oraya şimdi cenaze işlemlerinin yapıldığı bir ek bina yapmışlar.
Evet.
Ha, o kitaplar nerededir?
Benim ve araştırmalarıma göre o kütüphanenin yazma eserlerin bir kısmı hemen yine Mescid-i Nebevi'nin batı tarafında bir üst katta kütüphane var biliyorsunuz. Büyük bir kütüphane. Oraya da çıktım. Bir kısmı bana oradaymış gibi geldi. Bir kısmı da yanılmıyorsam yine o batı tarafta Mescid-i Nebevi'nin dışında Kral Abdülaziz Kütüphanesi var. Büyük bir kütüphane.
Evet.
Oraya aktarılmış olmalı diye tahmin ediyorum.
Evet. Hocam Ali Ulvi Kurucu Bey ile ilgili hatıralara devam edeceğiz ama bir ara vermemiz gerekiyor.
Evet. Peki.
Değerli izleyicilerimiz, Ali Ulvi Kurucu Bey ile ilgili hatıralara az sonra devam edeceğiz. Doçent Doktor Necdet Gök Bey ile birlikteyiz. Az sonra yine tekrar buluşalım.